Dünyada ve ülkede neler oluyor? Anında öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen. RTÜK, gazeteci Fatih Altaylı'nın YouTube'daki yayınları için lisans alma zorunluluğu getirdi. yetmiş iki saat içinde lisans alınmazsa kanalın erişime engelleneceğini bildirdi. Altaylı yasal bir gerekçe sunulmadığı sürece bu talebi kabul etmeyeceğini belirterek RTÜK'e sert tepki gösterdi. Karar medya çevreleri ve hukukçular tarafından ifade özgürlüğüne müdahale olarak değerlendirilirken sosyal medyada da tepkiler büyüyor. RTÜK'ün bu adımı dijital medyada da denetim ve sansür tartışmalarını yeniden alevlendirdi. Muharrem İnce Cumhuriyet Halk Partisi'ne yeniden katılma kararı aldı. Katılımın yirmi dört Haziran iki bin yirmi beş Salı günü C H P T B M M grup toplantısında gerçekleşmesi planlanıyor. İnce'nin rozetini C H P Genel Başkanı Özgür Özel takacak. AK Partili Mustafa Varank semt pazarında görüntülendi. İnşallah fiyatlar aşağı gider. Fiyatlarla ilgili yorum yapmayayım. Fiyatlar uygun desem de yanlış anlaşılabilir. Çünkü herkesin imkanı yok dedi. Tutuklanan Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık ikinci kez hastaneye sevk edildi. Mazota bir nokta altmış altı lira indirim bekleniyor. Dünya Kupası'nın resmi hesabı Arda Güler ve Kenan Yıldız'ı paylaştı. Instagram'a yirmi dakika uzunluğunda Reels yükleme özelliği geldi. Türkiye'de bu yıl kene nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı on altıya yükseldi. Çarşamba günü Ege ve Akdeniz bölgesinde sıcaklıkların kırk dereceye çıkması bekleniyor. AK Partili eski milletvekili İsmail Bilen evinde ölü bulundu. Mehmet Şimşek, ekonomimizin şoklara karşı direncini önemli ölçüde arttırdık dedi. Devlet Bahçeli beş aylık aranın ardından yarın grup toplantısı yapacak. Bursa'da gökdelenlerin arasında kalan yüz elli milyon lira değerindeki arsasını satmayan adam arsaya buğday ekti. İran, savaş iki yıl sürebilir, biz hazırız dedi. Beyaz Saray, Hürmüz'ü kapatmak aptallık olur ifadelerini kullandı. A B D'nin ardından İsrail de Fordo nükleer tesisini vurmaya başladı. Trump, İran'ın elinde on atom bombası yapmaya yetecek kadar uranyum olabilir dedi. İran'a düzenlenen operasyonu gerçekleştiren B iki hayalet bombardıman uçağının pilotlarının otuz altı saati aşan görev süresince dönüşümlü olarak dinlendikleri bildirildi. Uçuş süresince kokpitte tuvalet, atıştırmalıklar, mikrodalga fırın ve soğutucu gibi temel ihtiyaçları karşılayacak donanımların yer aldığı belirtildi. Paris'te bir müzik festivalinde çıkan olaylarda bin beş yüz kişi yaralandı. Yüzden fazla kadına şırınga saplanarak zehir enjekte edildiği bildiriliyor.